Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Smash Hit oynuyoruz. Oyunun konusunu hemen anlatayım. 25 tane topumuz var burada. O toplardan bunları devirmeye çalışacağız. Eğer ki çarparsak toplarımız gidiyor. Yani hepsi değil, 3, 2. Her vuruş başına da 3 top veriyor. Bunlar dolduğunda ikili top atma şansımız var. Şimdi bakın, ikili top. Oyun arkadaşlar, size de tavsiye ederim. Arkadaşlar video 10-15 like arası, pardon 20-25 like arası bekliyorum. Bir de 100 abone olduk. Çok mutluyum. Abone sayımız gittikçe artıyor. Hiç çıkamadım. Arkadaşlar oyunu durdurdum. Kusura bakmayın, videoyu da durdurdum. Toplar bayağı bir gitti. Zaten fark etmiştiniz. Gide gide çok zor oluyor. Aşırı zor oluyor. İnternetsiz oyun bu arada. Oo.
Bence indirin arkadaşlar. Yolculuk falan yaparken internetiniz falan olmayabilir. Part 2. Ya 80 top çok kötü. Fark ettiyseniz toplar güçlü oldu. Hızlandı. Reis, bura çok zor. Dörtlü.
Oyunu yaklaşık bir 6 dakikadır oynuyorum. Şu an oynadığıma göre çok iyi geldim. Ama birazdan bütün toplar gidecek. Yani onu diyebilirim. Birazdan oyun çok zor olacak. Bak işte bura çok güzel. En sevdiğim yer arkadaşlar. Şu anlık muhteşemim. Arkadaşlar kanala abone olun. 200 abone olalım. Çok güzel bir video atacağım. İşte çok 200 ve 300 abonede muhteşem bir video atacağım kanala. Şimdiden diyeyim. Ya işte. Arkadaşlar misafirlikte olduğum için saldırıya uğradım. İşte ben orada gideyim ya.
Yani ooo. Baya bir kapı. Oo, son anda. Arkadaşlar kusura bakmayın, yanlışlıkla yayını durdurmuşum. Kayıtı durdurmuşum. Yeni fark ettim. Bu arada toplar da oldu. Dörtlü ama toplar 46, çok kötü oldu. Baya bir gitti. Hayır. Hiç şey yok mu? Arkadaşlar skorum 6400. Kendinize iyi bakın. Oyun bu kadardı. İyi oynayamadım. Baya bir ama gelmiştim. Siz de indirirseniz siz de kendi skorunuzu yazın. Benim skorum 6400 işte. 381 ama 400 yani düz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.